Aşçı yardımcısı olarak mezun edeceğiz İnşallah. Ee, onlar sabah uygulamalı ve final sınavlarını tamamladılar. Şimdi hem yarışma şeklinde hem de sizlerle güzel bir buluşma ve diploma mevzumuz olacak inşallah.
İs, ismini nereden aldın?
Makarnalar böyle yerken çarptığı için sakala çarpan diye yani eriştesi oradan hikayesi.
Adını oradan mı aldın?
Evet. Malzeme hep değişiyor.
Ama işte o bildiğimiz çullama o. Öyle değil mi hocam?
Aynı malzeme. Mesela biz e, kızartarak yaptık.
Yani.
Diğer grup arkadaşlarımız haşlayarak yaptı. Onlar başka bir teknik, biz başka bir teknik kullandık. Şekillerde de böyle hocam e, yöresel olarak ederiz.
Elinize sağlık. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Kokusu gelmiyor. Sadece ette değişik bir koku ve aşırı karbonat. Yani evet, etin kendinde bir sorun var abla.
Gönlümüzde herkes birinci. Ee, katılamayan arkadaşlarımız da ciddi şekilde emek verdiler. Ama bu serüvende hocamızın sayesinde on sekiz periyodu bitirmiş oldu bu arkadaşlarımız. Gönülden teşekkür ediyoruz hepsine.
Biz de teşekkür ederiz.
Tebrikler.
Birinci. Bolvadin'in kızları her zaman birinci.